Sevgili Saka ailesi sakinleri.
Aç kız şu televizyonu.
Bir dakika. Ailemiz çok zor günler geçirdi. Fakat televizyonsuzluğa büyük bir birlik ve beraberlik örneği göstererek dünyaya Türk çekirdek ailesinin en zor günlerde dahi soğukkanlı, hoşgörülü ve barışseverliğini yitirmemiş olduğunu kanıtladık. Bu vesileyle mensubu olmaktan şeref duyduğum Saka ailesinin tamir edilmiş televizyonunu açarken...
Aa!
Hadi be!
Allah kahretsin ya.
Bende var, bende var.
Elektrik elektrik idaresi.
Ben yakarım baba.
O çakmak ne ulan? Salak, sigara mı içiyorsun sen bir de, he?
Yok vallahi baba ya. Arkadaşın şeysi cebimde kalmış.
Sana aç şu televizyonu dedik değil mi? Ha? Gördün mü? Bak deneyemeden elektrik kesildi. O kızgın mumu şimdi senin sırtından aşağıya içeriye damlatayım mı?
Ya! Ya panikleme be anne!
Ha? 3 gündür bekliyorum televizyonu.
Panikleme! Elektrikler birazdan gelir. Hem burada televizyonumuz ve bizimle. Elektrikler gelince doya doya bakarız. Hem niye şikayet ediyorsun ki? Televizyonsuz günlerde birbirimizi tanıma fırsatı bulduk. Hadi ya bir dörtlük yaratsanıza şunu.
Ya nasıl sığacağız kızım buraya dört dörte sıkış tepiş?
Aman gelsin aman.
Televizyonsuz günlerde ben babamın ut çaldığını, senin ise çok güzel Rumeli türküleri söylediğini öğrendim. Bak bunlar olmayacaktı değil mi? Ha, hazır fırsat çıkmışken baba gene çalsana ut hadi.
Ay.
Nasıl çalacağız? Fosfor mu var utun tellerinde? Öyle görmeden etmeden çalınmaz.
<laughs> Esas bu babam var ya bir akordeon çalardı ki. Ah ah o vakitler bütün konu komşu mahalleli hepsi balkona doluşurdu. Ah Sıdıka, o akordeonu geçen kömürlükte gördüm kız. Körüğü de böyle fareler yemiş.
Asıl bizi yiyip bitirmiş televizyon be, içimizi boşaltmış. Yenmiş sucuk zarı gibi öyle kala kalmış. Dedim ya, <laughs> televizyonsuzluk birbirimizi tanımamıza fırsat verdi. Yoksa ölüp gidecektik tanımadan.
Lan Samim. <laughs> Nasıl yendim ulan seni pişti de. <laughs> Beklemiyordun değil mi anandan ya? Televizyon olmadığı zamanlarda babamla böyle bir pişti oynardık. Onu da bir yolardı. <laughs>
Ulan şimdi yoldurtma bana saçını. Çocukların yanında yalan konuşup durma.
Ayrıca Sıdıka elime belli ediyordu. Ondan yeniliyordum ben.
<laughs> Şu üç günkü kadar eğlendiğimi hiç hatırlamıyorum ha. <laughs> Babamın motosiklet taklidi, <laughs> annemin bulmacaları. <laughs> Bir abimin şov edepsizdi. Koskoca herif pipisini göstermeye kalktı.
Kız ne yapsın çocuk ya? Aa, televizyonun olmadığı zamanlarda o böyle küçücüktü. Baban da onu çağırıp çağırıp misafirlerin yanında pipini göster derdi. Aklına ancak o kalmış işte şöyle.
Ya ne demek ne yapsın çocuk ya? <laughs> Ben çocukken yanlışlıkla donum gözükse... "Kapat doğru otur, yakarım senin kokunu çakmakla" diye korkutulurdum. Bu erkek ya.
Ne var tabii. Erkeğim bak. Bak sen yapabilir misin böyle? Hiç acımıyor. <laughs>
Aferin lan. Git elini sobaya sok bari, amcalar görsün. Annemin örgü şişlerini de yutabilir misin?
Bana bak, bir kalkarsam sokarım senin kafanı sobaya ama ha.
Ya bağırışmayın be.
Zilli.
Ya tık kız tık ya konuşma.
Ya niye ya? Sanki gürültüyü bir tek ben çıkardım. İkisi de beni azarladı. <laughs> Çifte Standartlar Enstitüsü.
Aa! Oh. Heh. Aç kız kalk hadi televizyonu.
Aç kız televizyonu.
Lan açsana televizyonu.
Ya bana ne be? Ben bu evin uzaktan kumandası mıyım?
Elin kopar değil mi sanki açsan? Açtık işte.
Aferin oğlum.
Aslan oğlum.
Hastada düzeltilemeyecek değişikliklerin meydana gelmesini engelleme çabaları başlar. Yükseltmeyi amaçlar. Bildiğiniz gibi sağ kalbe dönen kan miktarının azalması ve dolaşan kan volümünün
Ya izninizle bir şey söylemek zorundayım.
Sus kız.
Kız konuşma.
yetersizliğini ifade eden hipovolemik şokta
Sus kız.
İstemeseniz de söylemek zorundayım.
erken ve geç dönemde ortaya çıkan belirtilerin sürekli izlenmesi, değerlendirilmesi ve rapor edilmesi hastanın yaşam şansını doğrudan
Şu an Açık Öğretim Fakültesi'nin dersini izliyorsunuz. Uzun süredir televizyon seyretmediğiniz için farkında değilsiniz ama normal bir zamanda asla böyle bir şey seyretmezsiniz.
Sus kız.
etkiler.
Ya bir sus be. Kardeşim bir şey açıklamaya çalışıyor.
Hastalarda tedavisi olanaksız
Ne diyordun yavrum?
Ya diyorum ki babacığım açık öğretim
meydana gelmesi.
Aman be!
Hayda.
Hay elektrik.
Elektrik idaresindeki bir manyak Morse alfabesiyle uzaya mesaj gönderiyor galiba. İki uzun bir kısa. İstanbul'u yakıp söndürüyor, yakıp söndürüyor.
Kim o kız? Kim o?
Kim kim?
Elektrik giderse çalışan o çocuk. Adı ne?
Kim?
Ne iş yapıyor? Niçin biz tanımıyoruz Sıdıka?
Anneciğim yine otomatik kısmet tanımlama sorunu sordun. Ya biraz düşünerek sorsan. Hem elektrik idaresinde çalışan çocuk diyorsun hem de nerede çalışıyor diye soruyorsun.
Ama yeter be. Der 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 der. Aa!
Ah! Zekeriya ne oldu yavrum?
Elinin körü oldu. Duymuyor musun sesi? Devrildim işte. Ulan şu mumları niye hemen söndürüyorsunuz ya? 2 dakika daha dursa olmaz mı? Oh.
Zekeriya, elektrikler gelince mumu söndürmek lazım, uğursuzluktur derler ya.
Ulan şimdi başlayacağım senin uğursuzluğuna da sana da ha.
Allah! Baba! Baba dur! Baba! Ah geldi!
Aa, aa,
<laughs>
Geldi.
aa, gel lan buraya.
Baba dur ya, vurma be ya. Vurma baba ya.